Ayşe kalkmadı mı?
Bilmem, bakmadım. Ne yapayım Mehmet? Uyandırınca kötü oluyorum. Ne zaman isterse o zaman kalksın.
Bu akşam biraz gecikeceğim. Merak etme, olur mu?
Bu gecikmeler çok olmaya başladı. Şüphelenmeye başlıyorum ama.
Böyle konuşma. Benim hayatımda senden başka hiç kimse olamaz.
Hmm, canım.
Hadi, ben geç kalmayayım. Hoşça kal canım.
Güle güle hayatım. Alo, ben Leyla. Tamam, yine aynı yerde. Görüşürüz canım, öptüm.
Çok geç kaldım.
Nereye? Karına yetişeceksin değil mi? Ben evliliğimi tehlikeye atıp buraya geliyorum ama senin umurunda bile değil.
O zaman sen de benim gibi yap. Acele et ve evine dön. Hı?
Aa, geldin mi? Gecikeceğim demiştin.
Geciktim zaten. Ama senin kadar değil.
Canım, çarşıdan sonra annemlere bir uğrayayım dedim. O da yemeğe kal diye ısrar etti.
Ama Ayşe evde yalnızdı.
Canım, Emine Hanım var ya. O ilgilenmiştir işte.
Demin telefon ettiler. Bir haftalığına Ankara'ya gitmem gerekiyor.
Of, yine mi?
Hemen mi yola çıkacaksın?
Biletim alındı. Havaalanına gidiyorum.
Hay Allah. E, haberim olsaydı hazırlık yapardım.
Sen zahmet etme. Ben her şeyi hazırladım. Zaten çantamı boşaltmamıştım bile.
Varır varmaz beni ara, olur mu? Çok merak ederim.
Hı hı. Ararım.
Emine Hanım, bugün Ayşe biraz dışarı çıkar. Evde sıkıntıdan patlıyor yavrucak.
Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Canım Luna Park'a gidersiniz işte, ne güzel.
Hayır, evde kalmak istiyorum.
Gideceksin dedim.
Gitmeyeceğim.
İyi o zaman, git odana çabuk.
Ama...
Odana dedim. Çekemem seni ben. Yürü hadi. Akşama kadar da çıkmak yok.
Ama Leyla Hanım.
Karışma Emine Hanım. Terbiyesizliğinin cezasını çeksin. Hadi doğru odana.
Ama bir şey yapmadı ki yavrucak. Sadece gitmek istemedi.
Bana saygısızlık etti. Sana da bugün izin veriyorum, gidebilirsin.
Alo, Erhan? Yok, bana gel. Müsaitim canım, bir şey olmaz. Gel dedim. Tamam canım. Hoş geldin.
Ya bak, bu yaptığımız doğru değil.
İçin rahat olsun. Mehmet bir haftalığına Ankara'ya gitti.
Yine de onun evinde olmak beni rahatsız ediyor.
Burası onun olduğu kadar benim de evim. Hadi gel. Yalnız fazla ses çıkarma.
Niye?
Kızı evde.
Evde mi?
Bugün cezalı odasına kilitledim. Bizi rahatsız edemez.
Leyla, istersen dışarı çıkalım mı?
Küçücük bir kızdan mı korkuyorsun?
Hayır da...
Hadi o zaman. Ne?
Olamaz.
Mehmet.
Sen, sen ne utanmaz bir kadınmışsın. Bana bunu nasıl yaparsın?
Mehmet, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ha? Neyi? Namussuzluğunu mu? Eğer kızım olmasa seni şurada gebertirdim. Şimdi, şimdi defol buradan. Sakın bir daha gözüm görmesin seni. Senin evimi daha fazla kirletmek istemiyorum. Defol!
Bir hiç yüzünden her şeyden vazgeçemem. Mehmet dur!
Leyla?
Benden bu kadar kolay kurtulamazsın.
Allah'ım sen ne yaptın? Adam, adam öldü mü?
İnşallah ölmüştür. Yoksa ikinizin de başı belaya girer.
Baba! Babam, babamı ne yaptın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.